Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Online maça çıkacağız arkadaşlar. Güzel ve formda bazı futbolcuları kadroya yerleştirdim. Şöyle form durumunu da göstereyim. Geçen haftaki Player of the Week'ten çıkardığımız Zinchenko ilk on birde. Nesta var. Stoperlerimizde Marquinhos, sağ bekte Belletti. İlerideki üçlüye baktığımızda Lewandowski, Michael Owen, Ronaldinho. Yedeklere de bu isimleri yerleştirdik. Çoğu formda isimler. Fakat bir futbolcumuz, aslında kalecimiz, henüz daha hiç kullanmadığım bir kaleci. Fulllemedim de. Bu kartını bir fullleyelim, kullanalım arkadaşlar. İlk defa Ter Stegen'in bu yüz üç Messi paketinde yer alan kartı bu. Kullanacağız, sahaya çıkacağız. Ter Stegen önemli bir futbolcu. Uzmanlık aktarımı yapalım istiyorum. Bende sözleşmesi biten isimler var. Kaleci olsun, diğer bölgelerde oynayan futbolcular olsun. Mesela bu kalecilerin sözleşmeleri bende bitmiş. Hangisinde daha fazla antrenör puanı var? Oblak'ta. Oblak'ın bu kartı eFootball iki bin yirmi ikinin başında çok yüksek seviyeliydi. doksan beşten doksan sekize çıkıyordu. Sonra Oblak'ı birazcık düşürdüler. elli iki bin yetecek mi Ter Stegen için? yirmi dörtte yirmi iki. Tam doldurmadı ama bayağı işimizi görecek. Kalanı da eldeki D P'lerle yapalım. Bayağı da varmış aslında bizde. Binlik bassak on bir bin. Hatta şu yüzlük işe yarar mı? Yok, yaramadı. İlerle diyelim. Öncelikle bir oyuna bıraksak oyun nasıl yapacak? doksan altıya kadar çıkardı. dört tane zıplamaya bastı. Şimdi farkındalığı doksan. Bu farkındalığını sadece etkiliyor. İyi. Refleksi doksan bir. Yakalaması seksen. Savuşturma seksen altı. Savuşturma ve uzanmayı etkiliyor. Bir tane aldık mı? Dedim acaba bunu şeye versek, yakalamaya versek. Yakalaması seksen. Keşke yakalama seksen altı, savuşturma seksen olsaydı. Şöyle yaptığımızda iki tane aldığımızda bir tane verebiliyoruz. Bir ilerleme puanı kalıyor. O zaman bir böyle oynayalım. Sonra bakarız. Yakalaması işimizi görecek mi bu değerleriyle? Zıplaması seksen sekiz. Boyu kaçtı? bir seksen sekiz falan o civarlarda ama bir seksen yedi. Çok uzun boylu bir kaleci değil ama refleksleri, farkındalığı yüksek. Bir deneyeceğiz bakalım Ter Stegen'i. Şu an oyuncularımıza baktığımızda seviyesi yüksek değil. Çünkü Luis Roman'ı seçtik ama top çevirme yapmadık. Ben de diyorum ne oldu, neden böyle düşük? Top çevirmeyi seçelim. Şimdi oyuncularımız yükselmiş oldu. Ter Stegen doksan altıdan doksan sekize çıkmakta. Bu kadromuzda maça çıkalım arkadaşlar. Eğer alt klasmanlardan rakip gelirse arkadaşlar maçı verecektik ama rakibimiz çok iyi yerden geldi. İlk on binde yer alan bir rakibimiz. İkinci, üçüncü klasmandan bir arkadaşla eşleştiğimizde ben birinci klasmana çıktık mı veriyorum. Onu da bu sezon şöyle yapalım demiştik. Maçı oynayalım, ikinci yarıda verelim. Bu sefer de rakip bulamıyoruz. Form durumuna baktığımızda Van Dijk iyi. Cabella da bayağı iyi.
E, Kulusevski de iyi. Onlarla oynayalım o zaman. Şöyle yapalım. Burada düşüyor. Sağ kanat yapalım. Aa, göbek, göbek şeklinde de Kulusevski oynayabilmekte. Ama kanat yapalım. Gezici kanat. İçeri doğru yine girecektir o. Cabella'yı da sol kanat olarak kullanalım. Rakibimiz hazırmış. Rakibimizin kadrosu bu şekilde. Gvardiol'u çıkarmış doksan dokuz. Rakibimizin oyun tarzına bakmamıştım. Zeisler hızlı kontratakla oynuyor ve Trabzonspor deplasmandayız. Ortadaki isme geçmedi. Rice, orada Nuno Mendes. Bir Kulusevski yapsak. Uzaklardan bir kaleyi yoklasak. Kulusevski'nin şutu, kaleci. Lionel Messi'yi kaçırmasın. Hadi Nuno Mendes hızlısındır. Nuno Mendes kötü bir pas. Rakibin uzaktan şutu. Ben diğer futbolcuya atacaktım. Nuno Mendes ötekini attı. Nereden gidelim? Aşağı taraftan gidebiliriz. Bu sol tarafı maçın başı itibariyle iyi kullanmaya başladık. Ortayı görelim. Ronaldinho. Lewandowski. Bir Michael Owen diyecektim ama Ronaldinho'nun boş kaleci. Rakip kaleci güzel refleksleri var. Kim acaba? Güzel uzanıyor toplara. O, o kurtarış esnasındaki hareketleri çok hoşuma gitti. Bir tarzı var. Topun başında Ronaldinho. Kaleye doğru. Aa, rakip kaleci Dida. Evet, şimdi baktım biraz esmer. Kaleye doğru olmadı. Gelir mi bir kafa? Zinchenko. Buralar karışır. Belletti. Havadan kaldıralım. Hadi alır mıyız? Şu adamımız geç davrandı. Nuno Mendes. Orada Messi'ye hiç izin vermedi. Michael Owen. Di Maria. Ortası. Kafa vuruşu. Ben bir anda dedim Di Maria olduğunu sonradan gördüm. Sağ ayaklı biri olsa çeki, geri çeker şut vurabilirdi. Ama Di Maria olduğu için de ortayı denedi. Kulusevski. Sağdan gelen isim Belletti. Şurada elini kaldıran isim Ronaldinho. Michael Owen. bir sıfır öndeyiz. Offside yok. Güzel bir ataktı. Boştaki adamlarımızı iyi gördük. Michael Owen'a da kafa golü attırdık. Ben Michael Owen'ın bu kartına kafa bastım <laughs> arkadaşlar. Baktım kafa vuruşları iyi değil. Olabildiğince kafasını arttırdım. Bu arada orada bir pas hatası. Nuno Mendes bu maçın şu ana kadar etkili isimlerinden, hiçbir şekilde Messi'ye izin vermedi. Marquinhos ilk başta kötü çıktı. Cabella. Şu paslar bir isabetli gitseydi. Çıkarken yakalandık. Di Maria. Çok kötü bir gol yedik. İstediğimiz pası atamadık orada Cabella ve bir birlik eşitlik. Santra'dan gol bulur muyuz?
Lewandowski. Hemen cevap verdik, iki bir. Güzel bir santra taktiği oldu. Savunma arkasına koşan adamlarımız Lewandowski ile topu ağlara yolladık. Şimdi aynı taktiği yemeyelim. Ronaldinho. Zinchenko.
There will be three minutes added time.
Lewandowski'nin koşusuna doğru geçmedi pas. İkimiz etkili geliyor. Nuno Mendes. Nuno Mendes bu sefer kaçırdı. Aha, son anda Nesta. Hakem bitirme. Tam kontratağa kalkıyorduk. Nuno Mendes ilk defa Messi'yi kaçırdı. Çok hızlı ama Messi'yi kaçırmıyordu. İlk defa kaçırdı. Onda da son anda Nesta müdahale etti. Lewandowski yoruluyor. Bir Mbappe hamlesi yapalım. Nuno Mendes, Messi. Ortası kaleci Ter Stegen. Hemen hızlı çıkalım. Kulusevski'ye doğru atsak. Kulusevski ile gidelim. Ortadaki adamımız Michael Owen. Mbappe önümüzü açtık. Şimdi şutumuz. İstediğimiz şutu çekemedi. Güzel bir atak oldu. Mbappe'nin saçları da yanlar kısa. Aldık. Hadi Cabella.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Mbappe. Michael Owen önü açık şutu kaleci. Çok iyi çıkardı. Dida'nın refleksine bakmak lazım. Güzel kurtarışları var. O hareketleri çok hoşuma gidiyor. Topu kurtarırken ki o ani hareketleri, el kol hareketleri. Hadi Nuno Mendes topla kendini. Cabella. Edgar Davids oyuna girmiş. Hadi bir şutumuz. Edgar Davids harika bir gol. Edgar Davids füzeyi yolladı. Mükemmel vurdu. Şu gole bakın. Kaleci Dida'nın yapacak hiçbir şey yok. Enfes bir vuruş Edgar Davids'ten. Otomatik oyuncu değişikliği açık bizde.
Goal!
Edgar Davids oyuna girmiş.
After seventy-three minutes, number sixteen, substitution in progress.
Harika bir şut çekti. Kimin yerine girdi? Ortada. Zinchenko'nun yerine. Iniesta da oyuna dahil oldu. Oyunun değiştirdikleri. Biz de bir hamle yapalım mı? Adriano hamlesi yapalım. Kaç tane oyuncu değişikliği hakkımız var? Bir tane. Onu da oyuna bırakalım. Oyun yorulan bir ismi değiştirir. Rakibimiz hücum düzeyini bir aldı. Savunma arkasına deneyecek. Aha, Edgar Davids. İşte az önce golü attı ama orada hiç ummadığımız hatayı yaptı. Koşarken bir anda koşuyu durdurdu. Bu eFootball iki bin yirmi dörtte sık yaşanıyor. Ben normalde koşuyu kesmemiştim. Hadi be Mbappe koş. İki kişi aldı araya. Arkaya doğru Adriano. Kalecinin müdahalesi ama yetmedi. Tekrardan farkı ikiye çıkardık. Enfes bir gol attı Adriano. Oyunu aldığımız gibi golü kaydetti. Şu forveti kaçıracak.
Aşağıya dönelim. Ter Stegen. Kulusevski. Önümüzü açtık. Şurada koşan isim Mbappe. Adriano'ya doğru. Adriano durdurdu koşuyu. Adriano koşusunu durdurdu. Kaldırdık. Adriano şutu. Kaleci Dida. Son şutlarımız belki. Şimdi bir korner kazandık. Son korner maçta beş dakikalık uzatma verdi hakem. Rakibimiz oyundan çıktı. Maçın sonunu göremedik. Çok güzel bir maç oldu. Fazla gol vardı. Edgar Davids'in harika bir golü var. Peşine tabii orada bir gol de yedirdi bize. Santra taktiğinde. Aslında Edgar Davids'in suçu yok. eFootball iki bin yirmi dörtte ben baskıya basmama rağmen, koş dememe rağmen bazen oyuncu duruyor. E, bu sefer de mesela bu pozisyonda gol yedirdi. Bazen taça gidiyor topumuz. Pas atıyoruz. Adam koşarken bir anda duruyor. Konami'nin bunu düzeltmesi lazım. Yani yoktan yere orada mesela gol yemiş olduk. Ben normalde Lewandowski ile çok oynayan birisi değilimdir. Genelde hızlı forvetleri de çok severim. Hatta şu sayıya bakalım. seksen beş tane maça çıkmışız. Barcelona paketini almıştık o zamanlar. on iki gün sözleşme süresi kaldı. Paketlerin, geçmişte aldığımız paketlerdeki futbolcuların da artık kullanma süreleri bitmek üzere. Ben de ondan dolayı oynatayım dedim. Yani son günleri olduğu için dedim sözleşmeleri bitmeden oynatalım. Buradaki antrenörleri yeni gelen futbolcularımıza basacağız ya da silip sözleşme yenileme bileti, antrenör, G P filan da kazanabiliriz. Sizlere iyi oyunlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.